Hakimiyet yerde ve gökte sadece Allah'a aittir. O kudretiyle her şeyi kuşatandır. Bir şey istediği zaman ona ol der. Bunu insan gördüğü halde daha nasıl Allah'ı haşa haşa tam teslim olmaz ki? Nasıl yetersiz görür haşa, nasıl kuşku duyar haşa. Zaten ona gidiyoruz. Zaten adım adım ölüme yaklaşıyoruz. Bunda kuşku var mı? Ama insan kendine zulmediyor. Kuşku içerisinde günaha sürdürmek için bu hakikati görmezden geliyor. Ne yapıyor peki? Kendine kıyıyor. Verilen, ona kurtuluş için verilen zamanı çöpe çevirmekle yet kalmıyor. Kendine adeta helaka sürüklüyor kendi elleriyle. Allah onu rahmete, Resulüyle işte böyle hidayete, kurtuluşa çağırıyor. Bu mu? Yani bundan mı yüz çeviriyorsunuz? Ne yaptığınızı farkında mısınız? Kendinize eziyet etmeyin. Bu rahmettir, bu hidayettir. Ama rahmet değer bilinmedi, zahmete, değer değeri bilinmediğinde zahmete, gazaba dönüşür. Bu Allah'ın öteden beri gelen değişmez kanunudur. Kendinize zulmetmekten vazgeçin ve Allah'a, Resulüne itaat edin ki Allah size rahmetinden iki pay versin. Bu müjdeyi işitmiyor musunuz? Bu kalıplara rağmen siz bunu gerçekten başarmak için Rabbinize sığınır, doğru yolu tutarsanız Allah zaten kalbimizde olanı biliyor, halimizi biliyor, bizi görüyor. Size inşallah ki kalbinize rahmet, hidayet nurunu doğurduğunda